Hörmətli İdman Naziri şöbə rəisi Elnur müəllimə üz tuturam, buradan demək istəyirəm. Bizim bu yazıq kickboksçuların günahı nədir? Gətirib salıbsınız Muay Thai yarışına, bunların hamısını uduzdurursunuz və qıraqdan güldürürsünüz. Ən zəif ölkələrə belə uduzdurursunuz. Ən belə zəif ölkələrə qarşı. Hə, belə ən zəif ölkələrə qarşı. Bax, bax, bax. Bax, bax, bax.
Bu yalancının sözünə inanmayın ay bala. Bu Azərbaycan komandasına qarşı çıxan adamdır. Adı nədir siz qoyun.
Niye diye sormayın. Hain haindir. Ne kadar sevginizle beslerseniz besleyin, kökü ihanet olanın dalı merhamet olmaz. Ne kadar düzeleceklerine inanırsanız inanın, şereften haberi olmayandan şeref beklenmez. Ne kadar size zarar vermeyeceklerini düşünseniz de gün gelir dayanamazlar. Canınızı gözlerini kırpmadan yakarlar. Çünkü onlar haindir. Halden anlamazlar. Neye menfaatleri varsa oraya koşarlar. Kim önlerinde durursa yıkar geçerler. Suretleri insandır ama içlerini şeytan görse ders alır. Ancak korkmayın. Onlar Allah'ın size verdiği eğitimde yalnızca basit figüranlardır.